Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün yaklaşık bir ay süre sonra, çok uzun bir süre sonra sizlere YouTube kanalımızdan, evimizden, klasikleşmiş masa başı videolarımızdan selam gönderiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu Almancılar haksızmış.
Hı hı. Videonun konsepti şu şekilde aslında. Biz yaklaşık birkaç ay önce bir video yapmıştık. Onun da adı Almancılar Haklıymış. <laughs> O da şu şekilde aslında Almanya'da yaşayan Türklerin hem Türkiye'ye hem Almanya'ya dair düşündükleri, görüşleri ve hislerini değerlendirdiğimiz ve evet ya gerçekten de haklılarmış deyip onlara hak verdiğimiz noktadan yaklaştığımız bir videoydu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki çok fazla yorum aldı, çok fazla izlendi, <laughs> çok fazla eleştirildi, çok fazla övüldü.
Övüldü, evet.
Evet.
İki taraftan da aslında kendine e, destekçi buldu video.
Aynen. <laughs> Hı hı.
Biz de böyle olunca bir de bunun e, haksızlarmış tarafını çekelim istedik.
Evet.
Bizi linçlemeden önce e, biz bu evet ilk önce bir ilk videoyu izleyin.
<laughs> Diğerini bir izleyin.
Biz bu kanalda ve bizim Instagram kanalımızda da genelde kendi tecrübelerimizi nasılsa eleştirmeden e, ya da yermeden e, ya da övmeden olduğu gibi aktarmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ya da eğer iki taraf varsa iki tarafı da aktarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizi linçlemeden önce ilk önce ilk videomuzu izleyin. Orada olumsuz, yani hak, haklı oldukları tarafları anlattık. Burada da haksız oldukları özelliklerden bahsedeceğiz.
Hı hı. Evet, Serkan'ın da dediği gibi biz her şeye iki yönlü yaklaşıyoruz aslında. Hem olumlu hem olumsuz yönünden bakmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tek bir bakış açısına sahip olmamaya çalışıyoruz. Almanya konusunda da bu böyle. Ee, hem Almanya'nın iyi yönleri hem kötü yönleri ya da düşüncelerimizin olumlu olumsuz yönlerini olabildiğince göstermeye çalışıyoruz. Çünkü şöyle bir şey var, ee, birazcık daha YouTube, Instagram aleminde, <laughs> sosyal medya mecrasında.
Sosyal medyanın linç kültüründe, evet.
Aynen. Em, Almanya çok büyük bir cennetmiş, her şey çok güzelmiş. İşte burayı olumsuzlayan insanlar e, çok yanlış düşünüyorlar, hiç öyle bir şey yokmuş gibi e, bir düşünce var.
Hı hı.
Biz de en ufak bir olumsuzluğumuzu söyleyince ya da işte burada yaşayan Türklerin e, düşüncelerine aa evet haklılarmış deyince,
Aa, siz de olmuşsunuz.
evet, hem o tarz hem yani işte siz kafayı yemişsiniz, e, abla depresyona <laughs> girmiş.
Evet. Abla sen git A V M gez vesaire vesaire.
Gez, <laughs> evet tarzı. Evet, açıklıyorum. <laughs> Ben bir A V M bağımlısıyım. <laughs> Gerçekten bu A V M üzerinden çok fazla yorum gelmiş. İşte İstanbul'la seksen bin kişilik bir şehri mi kıyaslıyorsun falan diye. Tabii ki de kıyaslıyorum. İkisi de yaşadığım yer.
Evet.
Yaşamımı kıyaslıyorum yani aslında burada.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi zaten videoda da küçük çaplı bence bir depresyon geçirdim vesaire de demiştim. Ee, şu an iyiyiz ama toparladık. <laughs> Şimdi <laughs> Evet.
<laughs> Ya şöyle bir hemen şöyle kısa bir not e, paylaşayım. Gizem'in karakteriyle ilgili Gizem yirmi milyonluk metropol, dünya metropolü İstanbul'da bile ben burada çok sıkılıyorum, yapacak bir şey yok <laughs> diyen bir insandı.
Evet.
Hani o dönem dönem bizimle ilgili şeyler, yani yaşadığımız yerle ilgili çok ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Aynen. Değişiyor. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bu video yaşadığımız yerle ilgili.
Aynen. Hı hı. Ee, bu videoda da tekrardan e, artık toparlayacak olursak Almanya'ya yerleşmeden önce Almanya'da yaşayan Türklerin Almanya ve Türkiye hakkındaki düşünceleri ee, ve biz buraya geldik. Yaklaşık üç yıl oluyor artık. Bu sefer hala da haksızlarmış dediğimiz bazı maddelerden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Diğer videonun tam tersine. Dediğimiz gibi onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hı hı.
Şuralara bir yere ekleriz. İnşallah unutmaz.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş ilk maddeyle başlayabiliriz aslında.
Evet. İlk maddemiz maddi konular. Maddi konuları şöyle açalım ki hepinizin yurt dışında yaşayan akrabaları, işte amcası, teyzesi, halası, dayısı, hepiniz şöyle bir cümle duymuşsunuzdur. A V M'ler ağzına kadar dolu yeğenim. <laughs> İşte böyle kafeler tıklım tıklım, hepinizin elinde son model telefonlar vesaire. Herkesin evinde iki tane araba vesaire gibi klişeleri hepimiz duymuşuzdur.
Hı hı.
Bu klişeleri açacak olursak insanların dışarıda yemek yemesi, son model telefon olma, alması, kafelerde oturması ya da A V M'lere gitmesi demek bu insanların çok zengin olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Evet, Almanya ile kıyaslarsak şöyle bir durum var. Ee, Almanya'da gerçekten evde yemek yemek sizi ciddi anlamda kâra geçirir, tasarruf ettirir size. Ya ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Türkiye'de evde yemek yaparsan herhalde daha pahalıya mal oluyor.
Tam tersi.
En azından biz bıraktığımızda öyleydi.
Hı hı.
Yani bundan üç sene önce biz İstanbul'da yaşarken biz e, uygulamalardan kupon kovalayıp e, eve şey yapıyorduk.
Hı hı.
Dışarıdan sipariş veriyorduk. Çünkü evde yapmaktan çok daha uyguna geliyordu.
Çok uyguna geliyordu. Hı hı.
Bu bir zenginlik göstergesi değil. Bir ikincisi, kafelerin dolu olması demek insanların orada e, buradaki özgürlük gibi yarım saatte bir içecek söylemesi ya da yarım saatte bir bir şeyler sipariş etmesi anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Biz de Türkiye'ye gittiğimizde kuzenlerimizle buluştuğumuzda bir tane kahve alıp <laughs> dört saat boyunca oturuyoruz.
Saatlerce.
Yani bu da bir gösterge değil.
Evet.
Tabii ki de öyle yapan, daha maddi durumu iyi olan kişiler yok mu? Var. Onlar burada da var. <laughs> Ama şöyle mesela bir diğer örnek A V M'lerin dolu olması. Türkiye'de ilk videodan Gizem'in <laughs> linç yediği konuya gelirsek A V M kültürü, A V M gezme kültürü diye bir, bir şey var.
Vardır.
Yani e, misal benim eniştem haftanın dört günü e, A V M'ye gidiyor Eskişehir'de.
<laughs>
Evet, yani bu şey e, Bir alışkanlık, bir hobi haline gelmiş.
Genetik. Evet artık. Evet.
Bu demek olmuyor ki her gittiğinde elinde poşetlerle dönüyor, bir şey alıyor.
Evet.
Bu bir alışkanlık, bir zenginlik göstergesi değil yani.
Gösterge değil. Hı hı.
Bunu aç-, aslında açacak olursak bu şekilde özetleyebiliriz.
Hı hı. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Tekrardan Serkan'ın dediğine dönecek olursam. Gerçekten Almanya'da evde yemek hazırlayarak ya da kahveyi evde hazırlayıp giderek dışarıdan almayarak çok fazla kâr edebiliyorsunuz. Çünkü marketler çok ucuz ve dışarıda yemek yemek gerçekten pahalı.
Hı hı.
İki kişi iki ana yemek ve iki, e, içecek içtiğinde elli euro veriyor.
İçecek.
Ama bu elli euroya daha fazla, çok fazla şey alabiliyorsunuz.
Bir haftalık market alışı yapabilirsin.
Evet. Yapılır, evet.
Evet.
E, dolayısıyla bundan kısarak, e, bir sene boyunca mesela, e, kenara para koyarak başka şeyler yapabilirsiniz. Biz mesela geçen seneki işte tatilimiz için, e, bu şekilde birazcık daha para biriktirelim, birazcık evden hazırlayalım vesaire tarzı bir düşünceye kapıldık.
Hı hı.
Bunun sonunda da istediğimiz yerde bir haftalık, işte iki haftalık bir tatile gittik.
Hı hı.
Yani, e, söylemeye çalıştığım şey şu: biriktirdiğiniz paranın bir değeri var ve o parayla da bir şeyler yapılabiliyor gerçekten.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de bu durum böyle olmadığı için, tam tersine biriktirdiğiniz para her gün değer kaybettiği için ve aslında yapabileceğiniz bir şey varsa da yapma ihtimaliniz azaldığı için insanlar günlük yaşama, e, dönmüş durumda.
Evet. Günü kurtarma.
Aynen.
Günü kurtarma. Yani bugün kahvemi içeyim, bugün yemeğimi de dışarıda yiyeyim.
Hı hı. Hı hı. Belki yarın.
Yarın belki yiyemem. <laughs> Yani öyle değil de aslında yani bu işin şakası tabii ki ama dediğin gibi yani birikiminle biriktirim, birikim yapmanın bir anlamı olmadığı için yani günlük harcamalarıyla ekonomilerini yönetiyorlar diyebiliriz yani.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Dolayısıyla ilk maddemiz bu. Almanya'da yaşayan Türklerin Türkiye'dekileri çok, e, zengin zannetmesi ya da maddi durumlarının çok iyi olduğunu zannetmesi. İşte sürekli dışarıdan ye-, yemek yedikleri için ya da gezdikleri için. Ama bunun altında yatan nedenin biz dediğimiz gibi o biriktirseler bile bir şey yapacaklarına inanmadıklarını düşünüyoruz insanların.
Hı hı. Evet. Evet, ikinci maddemiz Türkiye'ye tatil için gelen gurbetçilerimizin Türkiye'de yaşayan insanları yedi gün yirmi dört saat tatil yapıyor zannetmeleri. Ve bu maddeyi açacak olursak şöyle ki ben ailesinde çok fazla gurbetçi olan birisi olarak buna cevap vereyim. Şöyle, bizim bir akrabamız geldiğinde hep annem babam şöyle bir şey, şeyler yapardı. Mesela ya iş yerinden izin alırdı onlar için ya da mesela o gün atıyorum ki beşte çıkması gerekiyorsa ricayla, minnetle vesaire üçte işte ya da öğleden sonra onlarla zaman geçirmek için bu şekilde çalışma saatlerini esnetiyorlar. Ve Ee, aslında onlar için yapılan bu fedakarlık şöyle algılanabiliyor. Ulan şunlara bak, bunlar istedikleri gibi çalışıyorlar.
<laughs>
Hani istediği zaman işe gidiyorlar, istediği zaman gitmiyorlar vesaire gibi algılanıyor bence.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Tabii ki de kurallar vesaire var ama bu aslında sizin için yaratılan, esnetilen bir zaman diyebilirim.
Yapılmış. Artık bizim için. Evet, biz de <laughs> o noktadayız.
Evet, bizim için de.
Bir de e, bu maddenin şöyle bir e, tarafı da var. Mesela gittiğimizde biz artık bir akşam kuzenlerimizle buluşuyoruz. Bir akşam başka bir arkadaşımızla buluşuyoruz. Bir akşam üniversiteden arkadaşımızla buluşuyoruz. Aslında her akşam farklı kişilerle buluşmamıza rağmen kafamızda şöyle bir algı oluyor. Ya insanlar ne kadar boşlar. <laughs> Her gün dışarı çıkıyorlar.
Evet.
Aslında çıkan kişi bir defa çıkıyor. Ama bizim kafamızda yaratılan algı o oluyor.
Evet.
Çünkü evet, evet.
Herkes çağırdığın her yere geliyormuş gibi bir algı oluyor.
Aslında senin için gerçekten fedakarlık yapıp e, dışarı çıkmış oluyorlar, yanına gelmiş oluyorlar. Ama burada birazcık da şunun da etkisi olabilir. E, arkadaş anlamında, aile anlamında yalnız olduğun için ve sürekli evde olduğun için o dışarı çıkma gerçekten senin gözünde büyüyor bir noktada ve of insanlar dışarı çıkıyor olarak algılanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama herkes her gün tatil yapmıyor ya da işte herkes her gün dışarı çıkmıyor.
Hı hı.
Bu e, maddede hala buraya geldikten sonra anlayamadığımız ve hak vermediğimiz konulardan bir diğeri.
Üçüncü maddemiz sonradan gelenlerin sonradan görme ve görgüsüz olması olayı. Yani bizim Almanya'ya sonradan göç eden herkesin Almanya'da doğan ya da Almanya'da büyüyen herkesten daha görgüsüz olması, sonradan görmesi durumu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mağaradan çıkma durumu.
Mağaradan çıkma durumu bizim.
<laughs>
Ee, bunu da şöyle açıklayabilirsek, işte buna şöyle eleştiriler yapıyorlar. Mesela biz market videosu çekiyoruz. Çünkü bizim için önemli. Yani şöyle, e, konunun en başına dönecek olursak buraya göç etmek isteyen insanın motivasyonunun ne olduğunu bilemezsiniz.
Evet.
Bir insan için sadece alım günü, alım gücü bile bir motivasyon olabilir. Bizim için öyle olduğu için söylemiyorum ama insanlar giriyorlar.
Hı hı.
Biz de ara sıra yapıyorduk bunu.
Evet.
Almanya'daki market fiyatları neymiş acaba? İşte Almanya'ya gidersem kendime şöyle bir sepet oluştururum mesela vesaire vesaire gibi.
Evet.
Aa ben görseydim şunu alırdım. Aa bu da varmış mı gibi. YouTube'da zaman geçiriyor olabilir. Bir kere bu eleştirilecek bir şey değil.
Hı hı.
Bir ikincisi, evet, market konusunda sonradan görmeyiz.
Sonra da evet. Hı hı.
Çünkü hem fiyatlar bize daha ulaşılabilir geliyor me- mesela.
Hı hı.
Benim açımdan böyle.
Hı hı.
Ben sonradan gördüm yani bu fiyatları.
Evet, <laughs> ben de. Yani biz Türkiye'de de öğrencilik yaşamış iki insan olarak orada markete gittiğimizdeki özgürlüğümüzle buradaki markete gittiğimizdeki özgürlüğümüz çok çok farklı. Hem maddi açıdan hem e, çeşit çokluğu açısından.
Tabii ki.
Ve bunu e, burada gören, gerçekten de sonradan gören insanlar olarak bunu görmeyenlerle ya da bunu Serkan'ın da dediği gibi bir motivasyon kaynağı olarak almak isteyenlerle paylaşmak istiyoruz.
Hı hı.
Fakat, e, bu sonradan görme durumu ya da fiyatların bu kadar ucuz olduğuna şaşırma durumu bizim suçumuz ya da bizim, e, yarattığımız bir şey değil.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla suçlanması gereken ya da, e, eleştirilmesi gereken taraf da aslında buraya gelen insanlar değil.
Bu böyle. Hı hı.
Evet, bunlar bizim için gerçekten şaşırdığımız şeyler. Belki bu sistemin içine doğan insanlar, e, bu fiyatların farkını, evet, ya da gerçekten o marketlerin, e, çeşitliliğini anlamıyor olabilir.
Farkını anlayamıyorum.
E, ama biz buraya geldiğimizde bu bizim için farklı bir durumdu. Bunu da yansıt-, yansıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Aslında şöyle bir küçük bir eleştiri de yapacak olursam burada, neden kıyaslama yapıyorsunuz diyorlar. Mesela, e, sadece market konusunda değil. Neden Almanya ile Türkiye'yi kıyaslıyorsunuz? Neden? Çünkü yaklaşık yirmi beş yıl, yirmi altı yıl yaşadığımız ülkeyle üç yıldır yaşadığımız ülkeyi tabii ki de kıyaslayacağız.
Hı hı.
Çünkü birinde yaşamışız, birinde yaşamaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Belki burada yaşayacağız, devam edeceğiz. Belki tekrardan başka bir ülkeye gideceğiz.
Hı hı. Evet.
Belki tekrar Türkiye'ye döneceğiz.
Hı hı.
Yani bu tabii ki de kıyaslayacağız. Yani insan yaşadığı ve yaşamayı düşündüğü yeri ben ne yapıyorum şeklinde içinde kıyaslamaktan ziyade böyle bir sosyal platformda da tabii ki de kıyaslaması gayet normal bence yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Birileriyle paylaşıyor olması.
Hı hı.
Çünkü bu iç hesap, yani iç hesaplaşmasının dışında kendine böyle acaba sadece bende mi diye soran insanlar da var. Hayır, bunun böyle olmadığını ve, e, bu kıyaslamanın gayet normal olduğunu göstermeye çalışıyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Yani görgüsüz değiliz. <laughs> Kimseyi rezil ettiğimizi de düşünmüyoruz.
Evet.
Ee, üçüncü maddemiz de buydu.
Evet, dördüncü maddemiz gurbetçilerimizin, Almancılarımızın Almanya'yı çok pahalı gibi göstermeleri.
Hı hı.
İşte hepinizin keşfetinde ya da YouTube'da videolardan, röportaj videolarından tanıdığı Almanya'da domatesin beş bin euro olduğu <laughs> e, iddiaları.
Hı hı. Biz hatta bununla ilgili gerçekten dalga geçen bir video çektik. Ee, bir euro domates normalde ama işte o nokta ve sıfırlardan dolayı yüz euro dedik.
Evet.
Ve gerçekten buna inananlar ve, em, ya işte gördünüz mü Almanya böyle pahalı diyenler oldu. Ee, bu böyle değil. Buraya gelmeden önce de biliyorduk zaten Almanya'nın böyle bir pahalılığının olmadığını. Buraya geldikten sonra da bunu gördük ve burada yaşayan Türklere de bu konuda hak vermiyoruz.
Evet. Şöyle ki, e, hani bu durumda şöyle bir şey söylemek istiyorum aslında.
Hı hı.
Mesela ulaşılabilirlik, işte satın alma gücü vesaire, alım gücü vesaire gibi maddelere de girecek olursak sadece Et mi sizin motivasyonunuz? İşte sadece araba mı sizin motivasyonunuz? Sadece şu mu? Sadece bu mu? Diye bin tane şey sayıyorlar. Evet, insanların motivasyonu sadece bunlar olabilir. Onun dışında ulaşılabilirlik gerçekten önemli bir şey. Biz geçen akşam, yani geçen akşam dedim yaklaşık bir ay önce vesaire, üç dört arkadaş bir araya gelince ya işte Battlefield geliyormuş, oyun mu oynasak vesaire diye bir karar alıp herkes bir anda dört kişi PlayStation seti dizdi evine. Bunların hepsi burada lisans okuyan yirmi ila, evet, ailelerinden para almayan, bunu da belirtelim.
Ailelerinden para almayan. Bunu da özellikle söylüyorum.
Burada yarı zamanlı işlerde çalışan, ortalama bin bin yüz euroluk maaşları olan insanlar. dört kişi bir hafta içinde hepimiz PlayStation setleri dizip e, şu an her akşam, haftada iki üç akşam, onlara da selam olsun videoyu izliyorlarsa, e, PlayStation oynuyoruz. Yani bir öğrencinin buna ulaşabilmesi gayet kolay burada.
Hı hı.
Tabii ki de bir şeylerden kısacak, biriktirecek ama kolay yani.
İmkansız değil.
Hiçbiri hayatını zorlaştırmadı ya da hayat kalitesinden bir anda yarı yarıya bir seviye kaybetmedi. Gayet mutluyuz.
Hı hı.
<laughs> Mutlular ve alım gücü büyük bir etken gerçekten.
Evet. Almanya'yı çok pahalı gibi göstermelerinin e, bir sebebinin de ben şu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten pandemiden sonra e, biz o dönem burada değildik ama fiyatlarda bir artış yaşanmış ve bu artış henüz e, düşmemiş. Hala aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Bu yüzden de gerçekten burada yaşayan insanları anlayabiliriz aslında. Hep alıştıkları bir e, fiyat çizelgesi var, skala var ve bunun üzerine çıkılmış.
Tabii ki de.
Fakat bunu çok fazla abartarak işte ekmek alamıyoruz, domates alamıyoruz, su alamıyoruz şeklinde göstermeleri. Gerçekten bu tarz bir fiyat artışı ya da ekonomik problem yaşansa Türklerden önce zaten Almanlar ayaklanır.
Evet, evet.
Çünkü bence çok pinti bir millet.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir artış var ama çok fazla abartıldığı gibi olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ki de enflasyon vardır. Ee, biz bunu fark etmedik. Sizden bu konuda şunu düşünmenizi rica ediyorum. Bu enflasyona rağmen buradaki satın alma gücü bize çok ilginç geliyor. Demek ki yani sizin bu enflasyonunuz olmadan herhalde biz buraya gelseydik, yani büyük ihtimalle evin her yerine bir şeyler koymuş olurduk herhalde, gıdasından eşyasına kadar.
Delirirdik. Evet. Kiler.
Yani eğer bu enflasyon bahsettiğiniz kadar büyükse tabii ki de, işin şakası.
Hı hı.
Evet, aslında bu videonun dört ana başlığını toparlamak gerekirse, birincisi Türkiye'deki herkesin maddi durumunun çok iyi olduğunu düşünülmesi.
Hı hı.
İkincisi Türkiye'deki herkesin yedi yirmi dört tatil yaptığının düşünülmesi. Üçüncüsü sonradan gelenlerin, yani bizlerin görgüsüz olması.
O en azından olduğunun düşünülmesi <laughs> ve o burada yaşayan Türkleri rezil ettiğimizin e, düşünülmesi.
Hı hı.
Dördüncü maddede Almanya'daki her şeyi çok pahalı gibi gösterilmesi.
Hı hı.
Evet, bu videoyla ilkinde hak verdiğimiz, ikincisinde de hak vermediğimiz yönlerini paylaşmış ve bu Almancılar konusunu burada noktalamış oluyoruz.
Hı hı.
Fakat noktamı virgüle çevirmem gerekirse, arkadaşlar burada yaşayan gurbetçiler, artık biz de gurbetçiyiz ve şöyle bir şey söylemek istiyoruz. Biz farklı bir yerden gelmiyoruz. <laughs> Biz de Türkiye'den geliyoruz. Bizi linçlemenizin nedenini gerçekten anlamıyoruz. Neden bize mesela e, mülteci diyorsunuz, işte Almanca bilmiyor diyorsunuz.
Mülteci.
İşte bizim Instagram sayfamıza gidip bunun bütün örneklerini, bahsettiğimi ve daha fazlasını orada bulabilirsiniz. Herhangi bir e, gönderinin altındaki yorumlarda. Mülteciler, Almanca bilmiyorlar, vergi ödemiyorsunuz, siz vergi ödeyin de görelim. İşte beş euroya yemek diye bir şey paylaşıyoruz mesela. Okul kütüp şeyinde, yemekhanesinde.
Hı hı.
Şey yazıyor oraya. Tafel mi burası? Tafel burada Almanya'da işte ihtiyaç sahiplerine yemek veren e, kuruluş, kurum.
Kurum.
İşte Tafel mi orası? Bir de en çok duyduğumuz orası hangi Almanya?
Hı hı.
Burası yani. Bir tane <laughs> Almanya var zaten. İşte mesela fırsat eşitsizliğinden dolayı belki Türkiye'den gelen e, bir üniversite mezununun bir anda burada Almanya'da mücadele eden e, kişilerin ulaşmak istediği şeylere bir anda çok daha çabuk ulaşması bunları yani burada yaşayan insanları rahatsız edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Anlıyoruz tabii ki de. Yani bu insan sonuçta yediremeyebilirsiniz ama bunun e, muhatabı biz değiliz.
Hı hı. Evet. Ya da
Bir de mülteci olmak vesaire de ayıp bir şey değil yani.
Hı hı.
Kimin ne yaşadığını, hangi bir problemle buraya geldiğini vesaire bilemezsiniz.
Hı hı.
Mesela biz ikimiz de üniversitede Almanca bölümler okumamıza, master yapmamıza rağmen Almanca bilmiyorlar. Siz ilk önce bir Almanca öğrenin vesaire falan diye eleştiriler alıyoruz. Vergi veriyoruz. Öyle yani. Bunu da bir böyle bir sistem olarak söylemek istedim.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
Bonus olarak buraya eklemek istedim. Sen de eklemek istediğin bir şey varsa.
Hı hı. Son olarak videonun başlığı ilk videoda çok fazla eleştiri aldı. Bunda da muhtemelen alacak. Almancılar haklıymış ya da Almancılar haksızmış, e, başlığındaki Almancılar hakkında. Bunun iki nedeni var. Birincisi bir şekilde dile yerleşmiş olması ve artık bu şekilde kabul görmesi.
Evet.
E, bunu tabii ki de dile bu şekilde yerleşti, artık o zaman bu şekilde kullanalım diye bir noktadan değil, çok daha içten, e, düşüncemi söyleyecek olursam bir şekilde sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da kullandığınız başlıklar, e, sizi öne çıkarmak adına ya da, e, düşüncelerinizi, fikirlerinizi daha büyük kitlelere ulaştırmak adına çok önemli. Bu nedenle maalesef ki bu şekilde çarpıcı bir başlık seçmek zorundayız. Yoksa hiç kimseyi aşağılama ya da, e, eleştirme gibi bir durumumuz olamaz.
Hı hı.
Zaten öyle bir durum varsa biz de artık o grubun içindeyiz.
Hı hı.
E, bunu da son olarak belirtmek istedik.
Evet.
Hı hı.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım çok linçlemezsiniz.
Az.
Umarım hoşunuza gider video. Kanalımızdaki diğer videolara e, YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip edin ki videolara böyle başlıklar atmak zorunda <laughs> kalmayalım. Ee, sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.